Değişim şarttır. Değişim usulleriyle.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde kapıyı açarak değişim rüzgarını ilk olarak içeri alan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul'a mühürlüyüm diyerek adaylık sinyali verirken gözler genel başkanlık için kendisinin de verdiği Özgür Özel ismine çevrildi.
Ben bu mağlubiyetin partimizde köklü ve kapsayıcı bir tazelenme sürecinin başlamasına vesile olduğunu da görüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı Özgür Özel, gazeteci İsmail Saymaz'ın sorularını yanıtlayarak konuya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Özel, İmamoğlu'nun emanetçi adayı mısınız sorusuna, İmamoğlu'yla aramızda şu güne kadar ben durayım, bugünden sonra sen dur gibi en ufak bir konuşma yok. Bunu reddederim. Ancak İmamoğlu'yla ortak bir hayalimiz var. CHP'de göreve gelirsem İmamoğlu'yla uyumlu şekilde çalışacağımı biliyorum sözleriyle yanıt verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak tüm kademelerde
Özel, adaylığı ile ilgili soruya karşılık, değişim umudu olanlar, partiye küsenler, kızgınlıklarını ifade edenler ve değişim olmazsa sandığa gitmeyeceğini söyleyenlerin beklentisi var. Bir şeyler değişecek mi diye kimse umutsuzluğa kapılmasın. Üzerimize düşeni yapacağız ifadelerini kullandı.